Herkese selam gençler. Urla'dan sevgilim ve sevgilimin babasıyla beraber dönüyoruz. Onlar intercom'a bağlandı, ben bağlanamadım. Maalesef bir sıkıntı yaşadık. O yüzden ben de müzik açtım. Onları takip ediyorum. Bayağı bir yorulduk ama yorucu bir gündü. Çeşme'ye gittik ilk. Çeşme'den Alaçatı'ya, Alaçatı'dan Urla'ya, Urla'dan şimdi dönüş. Yani minimum bir iki yüz kilometre yapmışızdır. Bu arada on bin yedi yüz elli kilometre oldu motorum. Bilginiz olsun. Hala da merak eden, soran olursa yardımcı olmaya çalışırım motorla ilgili. İzmir'de de bayağı bir voge iki yüz elli R R kullanıcısı oldu. Hani bu videoyu izleyip İzmir'deki voge iki yüz elli R R kullanıcıları eğer olur da şeyiniz yoksa, İzmir voge iki yüz elli R R grubuna üyeliğiniz yoksa bana ulaşın, yardımcı olayım. Gruba alalım sizi de. Hani yardımlaşma, yedek parça, bilgi, soru ne varsa oradan yazıp konuşabilirsiniz. Oy yoruldum vallahi. Sabahtan beri motor sürüyoruz. Buralar da güzel be. Burası satılıkmış mesela, ne kadar acaba? Ne oldu burada ya? Heh be sonunda ya. Lan bir tane kamyon var ya, bitirdi bizi ya. Gerçi yok, burada ışık var. Tamam hatırladım. Burada ışık olduğu için böyle. Oo, aralardan gidiyoruz. Senin ben tipini yerim tipini, eşek seni. Beste girmeyin araya. Adamlar ışık yapmış. Yarım saat kırmızı, on saniye yeşil. Müthiş yani. Abi her yerde şehir planlamacısı mezun olunca böyle oluyor ya. Evet, biz kendimizi attık. Kamyoneti de geçersek rahatlayacağız. Evet. Güzel. O zaman yardırmaca. Haydi bakalım gidelim artık. Kırmızı ışıklar bizi bitiriyor ya. Yanıyoruz abi. Klimamız yok bizim. Ne güzel gidiyoruz ya. Sağlı sollu valla. İşte grup dediğim böyle olur. Ne biçim sürüyor bu hayvan ol hayvan ya. Gayet güzel bir orantıyla gidiyoruz. Motor çetemiz Noah's Ark. Nuh'un gemisi. Hayır, tam bir serseri ya şu Kia. Tam bir serseri yani. Dayak istiyor ya. Neyse, bunlar zaten basıyor ya böyle. Sağlam bir radar cihazı yerler birazdan. Radar var çünkü burada. Uuu, mükemmel bir gün ya. Valla. Yani bir insanın motorunun olması kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Özgürlük. Gerçekten özgürlük. Ciddi anlamda özgürlük yani. Çok büyük bir özgürlük. Mükemmel bir şey. Yani kesinlikle motor almalısınız. Motor alın arkadaşlar. Kimseye de aldanmayın. Yani bütçeniz az olabilir, her şey olabilir. Önemli olan bir motor alıp keyif yapmak. Keyfini sürmek. Zamanı geldiğinde büyütürsünüz motoru, daha iyisini alırsınız. Unutmayın, motoru siz sürüyorsunuz, keyfini siz yaşayacaksınız, başkaları değil. Bestoş önden gitmiş. Bestoş bizi satmış, önden gitmiş Bestoş. Benim güzel sevgilim nasıl gidiyor bak, nasıl motor sürüyor eşek. Tam bir şapşik. Herhalde otobandan gitmeyeceğiz. Aynen, şehir içinden gideceğiz. Bu nasıl bir trafiktir ya? Herkes Urla'ya gidiyor herhalde. İyi, Ender abi de geçmiş. Güzel.
Oo, araba ne güzelmiş. Keşke şurada bir evim olsa. Güzel olurdu. Hayaller hayatlar. Evim bile yok. Trafik neden ilerlemiyor? Arkadaşlar. Bu arada bugün Çeşme'ye e, ürettiğimiz ürünlerin bazı numaralarini götürdük. Ama maalesef e, sezon sonu olduğu için pek fazla ürün satamadık ama irtibat numaralarını aldık bir sonraki seneye. Umarım daha karlı bir iş yaparız. Biraz sezon sonuna getirdik ürünleri. O yüzden pek karımız olmadı. Yani şimdi sen benim önüme geçtin de ne oldu? Bana bir anlatır mısın? Nereye kadar gidebileceğim mesela? Girdin insanların dibine kadar. Ne yapacağım mesela şu an? Ne gerizekalı adamsınız ya. Sonra motorcular kötü kullanıyor. Abi tabii ki kötü kullanıyor gibi görünür yani. Şunun yaptığı harekete bak. Adam iki tane çizgi koymuş buraya. Geçemezsin, sollayamazsın kardeşim demiş. Sen hala devam ediyorsun sollamaya. Utanmıyorsun da bunu yaparken. Yani şu tarz bilekler yapıyoruz gençler. Eğer isteyen olursa toptan veriyoruz. Hani izleyip de perakende dükkanı olan veya böyle konsept birine çok da hediye almak isteyen insanlar için de söylüyorum. Hani bize ulaşın. Bu tarz ürünler var. İlla ki bileklik değil. Seramik ürünler de var. Mesela seramik bir davetiye olur. Seramik bir afiş olur. Seramik bir tabak olur. Ambleminizin olduğu. Seramik bir bardak olur ambleminizin olduğu. Kafeniz vardır. Her türlü yardımcı oluruz yani. Ben altına da yazacağım yorumların. Design diye aratırsanız eğer bizi görürsünüz. Zaten ben internet sitemizi de atacağım. Perakende de internet sitemizi atacağım. Şu an toptan sitenin biraz bakım çalışması var. O yüzden ulaşamayabilirsiniz. Instagram adresini de yazacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı oluruz. En azından perakende sitesinde ürünleri görüp hani şu tarz ürünleri istiyoruz gibi şeyler yapabilirsiniz. Ve hani olur da diyelim elinizde bir ürün vardır derseniz seramik veya başka bir şey. Biz bundan istiyoruz, hani çok istiyoruz veya perakende dükkanımıza satacağız, toptan istiyoruz veya davetiye olarak düğünümüz var gibi. O tarz şeyler de yapıyoruz. Yardımcı oluruz. Sevgilim ve ben beraber yapıyoruz. Her türlü yardımcı oluruz yani. Mama, this is alright. Peki bu sıcak ne? Light, you. Haydi. Bir benzin alayım ya. Evet. Of. Kolay gelsin. Şoğlum. Yani var gibi ama yani iki diş gösterdiği için pek emin olamadım. O yüzden alalım benzin. Bizimkiler nerede? Ha, orada. Full olacak. Arkanızdan bir salladım var ya. Oho. Kamera açık kayıtta bir salladım size. He? Hiçbir şey. Sphinx hakkında falan konuştum. Paylaşacağım bunu. Selam. Kamera öpüşmesi. This is alright. Uf. Güzelmiş burası. İki numara. Kare kod. Enpara Finans Bank. Kolay gelsin. Yarrak kafalı ya. Yani öyle insanları döveceksin. Affedersiniz de yani tam dayaklıklar ya. Karagöz görünce narin, erkeğe artist. Kolay gelsin. Haydi bakalım gençler, kaçalım. O zaman let's go diyoruz ve gidiyoruz. Kardeş burası giriş. Hıyar herif. O zaman gidiyoruz.
Oy, of be, boş yol. Rahat giderim. Deniz de adamı çok yoruyor yalnız ha. Valla. Çok iyi bir spor ama. Gerçekten çok iyi bir spor. Peki bu yolların çukurları ne olacak ya? Sizin ben yapacağınız çukura ya. Gerçekten yapacağınız çukura yani. Ne biçim belediyedir ben anlamış değilim ya. Yani yola mı odaklanacağız yoksa yerdeki çukurlara mı ben anlamış değilim yani. Az kaldı az. Acayip ya. Dolmuşlar acayip. Vallahi var ya. Ne oldu? He? Ben sizi takip ediyorum. Takip ediyorum ben sizi. Ne oldu lan, kırmızı yeşil oldu. Haydi bakalım. Açıl artık. Ney? Uyumayacağım. Baş bakıyor. Yok öyle bir şey. Ya bu hepsine de yakalandık ya. Heh. Haydi bakalım. Bakalım. Let's go party. Hay arkadaş ya. Ne trafik ya. Bu ne trafik böyle? Bu ne trafik? En azından biraz esiyor ya. Göt, götümü bütün kırmızı, bütün kırmızı ışıklara yakalandık ya. Vallahi. Of. Hepsine yakalandık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Burada bu kadar ışık var mıydı ya? Arkadaşım yani niye kapatıyorsunuz ki yolu yani? Hey Gemini. Arabanın güzelliğine bak ya. Bu ne ya? Beste. Eşref Ziya. <laughs> Eşref Tek pardon. Götüm var ya dümdüz oldu. Oh be, arabalardan kurtulduk. Ya ileride de var araba da. En azından bu salaklardan. Bakın de kahve ısmarlayayım mı? Ney? Yağ mı var? He. Beste. Haydi artık bitsin bu çile. Şarkı açayım var ya. Olmuyor böyle. Abi bu nasıl bir yavaş git. Ha bakıyorum ben özellikle. Ayarlıyorum ya. Diyoruz bir de kıza bak ya. Kız için uğraşıyoruz şurada. Değişik. Oy. Ne? Kime bakıyorum? Niye bakmayayım? Ha video çektim video. Salak. Senin videonu çektim. Abi yine yerleri ıslatmışlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi kıtlık var diyoruz. İnatla daha yerleri ıslatıyorlar yani. Bir yandan kıtlık var, su yok. Bir yandan yerleri ıslatıyorlar. Yani ben anlam veremiyorum bazı şeyleri. Bu gerizekalıların suçunu ben mi çektim? Götüm dümdüz şu an. Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Dayı ne yapıyorsun? Tır! Sabahtan beri tır soktun. Geri... Saçları aynı değil mi? Arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Ben götümü hissetmiyorum. Benim şu an götüm yok. Söyleyeyim size yani. Götüm diye bir şey yok. Şu an sadece kemiğim var. Başka bir şeyim yok. Neresi? Cinli ev mi? Cinli ev işte. Pardon. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Uzun aradan sonra bir video atacağım. Goodbye. Çok yoruldum. Bye.